Geç gittiğimde merak ediyor, neredesin diyor, ne yapıyorsun diyor. Aynen öyle, bu bir sır. Ben red mektubu olup olmadığını bilmediğim bir şekilde kargocuyu kovaladım.
Hiçbir ailenin böyle olmadığını <laughs> düşünüyorum açıkçası.
Evet.
Kendisi dil eğitimi için aslında İngiltere'yi tercih etti ve kargocuyu nasıl kovaladı?
Çok büyük bir şansla Lemon Akademi'yi buldum ve şu an buradayım.
Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not
Selamlar, bugün neredeyiz? Bugün Londra'dayız ve yanımızda Yağmur Hanım var. Kendisi dil eğitimi için aslında İngiltere'yi tercih etti ve başlangıçta kısa bir dil eğitimiyle de başlasa serüvenimiz şimdi birazcık uzatma yoluna gideceğiz. Hatta belki de yüksek lisans programını tercih edeceğiz.
Aynen.
Şimdi ben aslında sürecin en başına dönüp baştan başlamak istiyorum. İngiltere'de dil eğitimine nasıl karar verdik desem.
Yani şöyle bir kahvaltı masasında bir aile toplantısında çıktı konu, tamamen şans eseriydi ve çok büyük bir şansla Lemon Akademi'yi buldum ve şu an buradayım.
<laughs> Nasıl bir şanstı bu? <laughs> Bazen tesadüflere inanırız aslında ama.
Evet, işaretleri görmek gerekiyor sadece, aynen öyle.
Peki, em, Lemon Akademi'yi bulduk, İngiltere'ye karar verdik. İngiltere'de bir dil eğitimi dedik. Süreç nasıl ilerledi desem.
Süreç nasıl ilerledi? Aslında benim için çok zorlu ve yavaştı. Çünkü o süreci beklemek, belgelerin toplanması, her şey aslında çok kolay. Çünkü yanınızda size yardım eden bir kurum var bu konuda. Çok da şanslı oluyorsunuz. Ama pasaportum geldiği gün mesaj geldi ve ben red mektubu olup olmadığını bilmediğim bir şekilde kargocuyu kovaladım. Yanına gittim, arabayı durdurduk ve onunla birlikte aslında bu sürecin nasıl olduğunu öğrendik. Komik bir durumdu benim.
Peki şimdi mesela, e, genel olarak McDonald's fiyatları uygun ama birçok yerde birçok şey uygun.
Evet, çok uygun.
Bir kahve içiyorsunuz mesela, kahve <laughs> iki tane, iki bardak kahve içmek ne kadara mal oluyor?
Yani günlük maksimum dört pound veriyorum ben iki kahve içmeye ki bahsettiğimde orta boy ya da büyük boy oluyor. Genelde kışın bile ice latte içen tayfadanım ben. Sıcak kahve içemiyorum çünkü.
Onu fark ettik az önce.
Evet, <laughs> ice latte içiyorum. Yani yemek çok ucuz, su çok ucuz. Bilmiyorum, her şey çok ucuz geliyor. Tek sıkıntımız Türkiye'deki şey biraz fiyat farkı, o kadar. Ama onun dışında İngiltere genel olarak kur farkından kaynaklı ama onun dışında her şey çok ucuz burada.
Evet, kur farkı.
Yani giderleriniz yok, o kadar yok. Kahve içip yemek yiyip ana yemeğinizi yiyip on on beş pound verip o günü kapatabiliyorsunuz. Çok uygun o yüzden.
Evet, ben biraz da hani böyle günlük masraflarımız ne oluyor diyecektim.
Evet. Yani günlük benim masrafım çok yok aslında gezmediğim sürece sadece, ama ben günlük kendime bir kota koymuştum. on beş pound'dan yukarı para harcamayacağım diye hala o iddiamı devam ettiriyorum.
O yüzden sıkıntı olmuyor. Yani günlük on on beş pound yetiyor, aynen yetiyor. Yemeğimi yiyip kahvemi içip istediğim şeyi yapabiliyorum. Köpeğimle burada gayet parka gidip onu salıp istediğim gibi dolaştırabilirim. Türkiye'de maalesef bu olanaklar çok yok çünkü.
Evet, insan hani nereye çıkacağız, ne yapacağız, nasıl hareket edeceğiz?
Aynen, o köşeden ne çıkacak, araba mı gelecek, şu mu gelecek, bu mu gelecek deyince ama buradaki o yeşillik ve park kültürleşmesini çok sevdim o anlamda.
Bir de aslında burada birçok kafeye de girebiliyorsunuz evcil hayvan.
Evet, kesinlikle trenlerde sürekli görüyorum, A V M'lerde görüyorum, çok fazla var. Öyle böyle değil ama. Her yerde ve hiçbiri bir şey yapmıyor. Sahiplerinin yanında oturup sakince etrafı izliyorlar.
Ben samimi bir şekilde şunu söyleyeceğim. İnanılmaz derecede çok korkuyorum kedi ve köpekten.
Gerçekten.
Burada o korkum tamamen geçti. Çünkü köpekler tasmasız bir şekilde yanınızdan geçiyor ama sizi takmıyorlar.
Ee, hiçbir şey yapmıyorlar.
Yani
Aynen öyle. Hiçbir şey yapmıyorlar.
Türkiye'de aslında bence biraz daha zor dışarı çıktıkları için.
Evet.
Yani her yere çıkamıyorsunuz. Sadece sahibini bekliyor ve sadece tuvalet için çıkabiliyor.
Tabii ki.
Yarım saat ya da bir saat oluyor.
Aynen öyle.
O yüzden insanları gördüğünde heyecanlanıyorlar ve hemen üstünüze geliyor.
Aynen.
E, korkan birisi olarak da böyle bir şeyle karşılaştığınızda ko- çekiniyorsunuz.
Ya tabii ki. Evet.
Ama burada yani insanlar evcil hayvanlarıyla birlikte sürekli çıkabildikleri için köpek sizi takmıyor.
Alışıyorsunuz.
<laughs> Yani bunu söylediğimde şey diyorlar, ya yok artık hani <laughs> İngiltere'nin köpekleri bile eğitimli mi?
Aynen öyle.
Öyle.
Ya trende koltukta oturuyor.
Hakikaten öyle.
Yanımda bana pas bile vermiyor. Ben sevdim, umrunda bile olmadı köpeğin. Yani o şekilde hiç sahibinden göz teması bile ayırmıyor. Çünkü o özgürlük alanları var muhtemelen burada. O anlamda düşünüyorum ben. Yetiştirme tabii de biraz da bakalım artık.
Eğitim şart diyebilir miyim?
Aynen öyle. Köpekler için de eğitim şart.
Lemon Akademi'ye on üzerinden kaç puan veriyorum?
On tabii ki. <laughs> Çok tatlısınız çünkü.
<laughs> Bizimle olduğunuz için söylemiyorsunuz değil mi?
Hayır, kesinlikle değil.
Şimdi okula geliyorum. Okulumuz English Path'te.
Aynen.
English Path'e on üzerinden kaç puan veriyorum?
Hmm, düşüneyim.
Fazla düşünüyoruz.
Evet. dokuz veririm ama o bir puanı nereden kırdığımı bilmiyorum. Ha, bir puanı şeyden kırıyorum. Geçen cuma, yani geçtiğimiz cuma yangın alarmı şey oldu, tatbikatı oldu. O soğukta bizi on beş dakika beklettiler. O yüzden bir puanı kırıyorum.
Buradan English Path'e sesleniyoruz.
Aynen.
<laughs> Yangın tatbikatında on beş dakika sokak.
Çok soğuktu. Park alanında on beş dakika o soğukta bekledik ve çok soğuktu. Ya gerekiyormuş ama işte o yüzden bir puan kırıyorum.
İşte böyle şeylerden puanlar kırılabiliyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
<laughs> Peki günde on on beş bin adım dedik. Nasıl yani? İngiltere'de sürekli yürümemiz mi gerekiyor?
Ya şöyle, çok yürümeniz gerekiyor mu? Evet. Yalan söylemeyeceğim çünkü üç dört tren değiştirmeniz gerekiyor. Otobüse biniyorsunuz, tren istasyonlarına giderken yürüyorsunuz. Aa, hangi trene bineceğim, ne yapacağım, istasyon değiştireyim derken ya günlük minimum on beş bin adımınız var. Ya buna hazırlıklı olun. Kilo vermek isteyenler için kesinlikle doğru adres.
Peki siz nasıl kilo aldınız?
Her gün McDonald's yemeyin olur mu?
Her gün McDonald's yemeyin. Yani öğlen yemeği aile yanında kaldığınızda olmuyor tercihen ve kendiniz ayarlamanız gerekiyor. Okuluma da çok yakın restoranların çoğunu beğenmedim. Ben de üç haftadır her gün McDonald's yemekten dört kilo aldım.
Anneler bunu dislike.
Teşekkürler. Beğenmedi aynen. <laughs>
Peki birazcık da böyle aslında fiyatlardan da konuşmak istiyorum.
Evet.
McDonald's yiyoruz ama neden McDonald's yiyoruz?
Çok ucuz. Türkiye'deki gibi değil. Yani fiyat söyleyebilir miyim? üç dört pound'a büyük boy bir menü yiyebiliyorsunuz. Kesinlikle yani soslar Türkiye'den daha farklı, menü içerikleri farklı, daha fazla çeşit var ve tek sıkıntı şey, sipariş verebileceğiniz kimse yok. Bir ekrandan giriyorsunuz. <laughs> Kimseyle muhatap olamıyorsunuz ve kartınızı okutup numaranızın gelmesini bekliyorsunuz. O benim çok ilgincime gitmişti. Çünkü Türkiye'de hiçbir yerde böyle bir şey yok.
Evet, kesinlikle böyle bir ekran çıkıyor ve istediğiniz menüyü seçiyorsunuz.
O menüyü seçip yani İngilizcenizi orada bile geliştiriyorsunuz sipariş verirken, öyle söyleyeyim.
<laughs> Mecburiyet.
Evet.
Peki Londra'ya puan verecek olsak on üzerinden.
on veririm.
Londra'ya on verdim.
Evet, Londra'ya on veririm ama havası İngiltere'nin şu an hala bulutlu. Yağmur yağıyor, bazen yağmıyor. Ahmak ıslatan yağıyor bir de.
Ama yine de çok fazla yağmurun olduğu bir dönemde değiliz.
Evet, değiliz. O konuda şanslıyım. Dayımlar da öyle söyledi çünkü aynen. Hani çok durmayan yağmurları varmış sanırım buranın, Antalya gibi. Onlara denk gelmedim daha.
Evet, biraz daha Karadeniz iklimi gibi. Aslında İngiltere'de en çok dikkatimi çeken şeylerden birisi de benim, e, aşırı yeşillik var.
Evet. Evet, çok fazla. Ya mesela köpeğim var benim. Onunla burada gelmiş olsam her yer park. Sokak hayvanı yok. Öyle bir kavram yok. Bu benim çok hoşuma gitti. Güvenlice gezdirebilirim. Sokakta herhangi bir kedi, köpek, çöp, herhangi bir şey yok. Düzenli bir şehir. Yani köpeğimle burada gayet parka gidip onu salıp istediğim gibi dolaştırabilirim. Türkiye'de maalesef bu olanaklar çok yok.
Peki okuldaki Türk oranından bahsedecek olursak.
Türkler, ben ilk geldiğim hafta dört kişiydik. Yani bildiğim kadarıyla dört kişiydik. Daha sonra sınıfıma bir Türk öğrenci daha geldi ama onunla da İngilizce konuşuyoruz. Yani olabildiğince en azından gelişene kadar. Yani çok Türk arkadaş edinmeyin demeyeceğim ama ediniyorsanız da en azından İngilizce konuşmaya çok gayret gösterin. Çünkü insan şey oluyor, aa memleketlim, hadi Türkçe konuşalım, derdimizi anlatalım oluyor. O toplara çok girmememiz gerekiyor çünkü.
Kesinlikle öyle. Geçen gün anlattığınız gibi dört tane Türk var, bir tane Rus var yanınızda ve
Evet, evet. O bize İngilizce konuşmamız gerektiğini, Türkçe konuşmamamız gerektiğini söyledi mesela ve biz İngilizce konuşmaya başladık onun uyarısıyla.
uyarmasa konuşmuyor muyuz?
Evet. <laughs> Yani birazcık hala İngilizcemizin yetmediği durumlarda Türkçe'ye dönüyoruz çünkü. <laughs>
Aslında burada kendi memleketinden hakikaten Türklerle bir arada olmak inanılmaz hissettiriyor.
Evet,
En azından yakın hissediyorsun.
evet. Yakın hissettiriyor.
Derdini anlatabileceğin birileri var.
Aynen öyle.
Fakat dediğiniz gibi hani mesela sosyalleşeceğim ortamda dört kişi bile olsanız yanınızda bir tane yabancı birinin olması ve ona adapte olmaya çalışmak zaten hepinizi geliştiren bir şey oluyor.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Tam olarak öyle.
Peki bir de, e, aslında da aile bireylerimizin de Guildford'da olması da güzel bir, e, yakınlık kurmamıza da sebep oluyor.
Evet, aynen. Hı hı.
Aileden birilerini görmek de ülkeye hızlı adaptasyonunuzu sağlasa da.
Kesinlikle, aynen öyle. Yani bana nereye gitmem gerektiğini, hangi ulaşımları kullanmam gerektiğini ya da ulaşımı kullanırken ne tür yöntemlerle yapmam gerektiğini ailem çoğu zaman söyledi bana. Bir de Türk yemekleri özlediğimde gidiyorum. Siz de tavsiye ederim. Gelirseniz götürürüm sizi.
Peki tamamdır. Şimdi sıfırdan başlayacak, sürece başlayacak kişilere ne tavsiye etmek istersiniz der, derneği?
Hı hı. Sabırlı olmalarını, kesinlikle doğru belgelerle doğru bir şekilde size gelmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü siz, onlar ne kadar açık olursa siz o kadar çok yardım edebiliyorsunuz vize sürecinde özellikle. Vizeyi aldıktan sonra zaten hiçbir sıkıntı yok. Geri kalan her şey Londra'da bir şekilde akışına gidiyor. Hayat akıyor, okula gidiyorsun arkadaşlar. Korkmasınlar kesinlikle, hiçbir şekilde korkmasınlar. Çünkü hiç yurt dışına çıkmamış insanlar bile bir şekilde sosyalleşip burada farklı karakterlere bürünüyorlar. Çok güzel bir şey bu. Sabırlı olup, açık olup kendilerine özgüvenleriyle gelmelerini tavsiye ederim. Özgüvensizseniz biraz daha sıkıntı çünkü. Yani tek başınıza bir şehirde yalnız, dil, dil bilmeyen, çok korkan insan oluyor ve bunu başarmak biraz zor çünkü.
Peki derslerden sonra günümüz nasıl geçiyor?
Ya ben biraz ders çalışıyorum. E, derslerden sonra çünkü yüksek lisans düşünüyorum ve I E L T S'e girmeyi düşünüyorum. Ders çalıştıktan sonra Londra'nın merkezine gelmeyi tercih ediyorum. Günde iki bardak kahve içmeden kendime gelemeyen insanlardanım maalesef. Kahvemi içip evime dönüp, ya burada biraz da tavuk oluyorsunuz, yoruluyorsunuz günde on on beş bin adım atmaktan ve uyuyorsunuz erkenden sekiz dokuz gibi. İlk başta babamlar bana jet lag mı oldun dedi. Hayır dedim. Tamamen üç saatlik bir şeyde jet lag yok ama çok erken uyuyorsunuz. En azından ben erken uyuyorum.
Peki İngiltere'de aslında en zor olan şeylerden birisi de ulaşıma verilen ücretler.
Evet, çok pahalı. Yani tren ücretleri anlamsız bir şekilde pahalı. Yavaş gidiyor bazıları, bazıları çok hızlı gidiyor. Bir anda duruyor, servis kapanıyor. İki kere kayboldum ama Uber'le hallettim sonradan. Uber'ler çok uygun ama olabildiğince Uber'e para <laughs> vermemeye çalışın, kaybolmayın. Uygulamaları kullanıyorsunuz. Google Maps'e, Moovit'e. Yani İngilizceyi bilmeseniz bile teknolojiyle aranız iyiyse Londra'da kaybolmanız imkansız.
Zaten geldiğinizde bir hat alıyorsunuz ve onun interneti de aslında çok uygun oluyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
İngiltere'de en sevdiğiniz yemek neydi desem?
Çok zor bir soru oldu. French toast diyebilirim.
Oo.
Evet. Ya daha çok yemek deneyemedim. İngiliz kahvaltısına biraz daha ön yargılıyım çünkü hala denemedim. Ama French toast Söyleyeyim mi?
Neden ön yargılıyız? Söyleyin, evet.
Domuz kanıyla yapılan bir şey var. Pink Blood, evet, pudding.
Black pudding.
Black pudding çok değişik bir şey. Öğretmenimiz her sabah gösteriyor ve yok hayır istemiyorum dedim. Fasulyeleri tatlı, bizimkiler gibi değil. Değişik bir kahvaltı kültürleri var. Ben onlara Türk kahvaltısını gösterdiğimde ağızlarının suları akıyor. Ama diyorum ki o zaman siz de yiyin. Yani yapacak bir şey yok. <laughs> O yüzden French toast'u şu ana kadar çok beğendim diyebilirim. O da Londra'nın şeyi değil zaten de French toast çok güzel. Evet. <laughs>
Aslında şöyle, e, ben de İngiliz kahvaltısına böyle bir tık daha, ya istediğinizi seçebiliyorsunuz buraya geldiğinizde.
Evet.
Tatlı kuru fasulyeliler inanılmaz farklı geliyor.
Evet.
Biraz daha böyle alıştıktan sonra ben mesela uzun bir süre Türkiye'deysem ve geldiysem İngiltere'de kahvaltı yapmamayı tercih edenlerdenim.
Değil mi? Aynen.
Ama alıştığınız zaman hani onu bile özlüyorsunuz. Böyle aa bir tatlı kuru fasulye yeseydim.
Yesem. Daha hiç yemedim ama deneyeceğim.
Hangisini kullanıyorsun?
Vodafone kullanıyorum şu an.
Voxy'yi kullanıyorsun.
Aynen. Zaten onu siz göndermiştiniz. Sipariş verdim. Geldi. Kullanıyorum zaten.
Nasıl oldu süreç?
Nasıl oldu? Çok korkuyordum. Ee, zaten size buraya gelme sürecinizde bir mail atılıyor. Başvuru formunu dolduruyorsunuz. Evinizin adresini giriyorsunuz. O siz buraya geldiğinizde gelmiş oluyor zaten. Her ay o internet sitesi üstünden kart bilgilerinizi girip ödemenizi yapıp sınırsız bir şekilde kullanabiliyorsunuz.
Ben buraya ilk geldiğimde ona çok şaşırmıştım.
Hı hı.
Voxy ile sınırsız sosyal medya artı <laughs> internet derken zaten bitmiyor yani.
Evet. Bitmedi. Benim hala bitmiyor. Yani İngiltere'de bir arkadaşım olmadığı için, yani İngiliz bir arkadaşım olmadığı için sadece WhatsApp kullanıyorum. O yüzden bitmiyor. <laughs> Te- Dakikalarım hala sınırsız bir şekilde duruyor mesela.
Biliyorsunuz YouTube'a her gün video hazırlıyoruz ve videolarımızın konularını sizin yorumlara sorduğunuz sorulardan belirliyoruz. Bunun için merak ettiklerinizi aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Yurt dışına ışınlanmak için ise aşağıda bıraktığımız linke tıklayıp yurt dışına ışınlanabilirsiniz.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take